Çok güçlü bir şekilde geri dönecektir. O yüzden onunla ilgili de bir kiralık bizim isteyeceğimiz, tanıyacağımız bir yer bu anlamda düşüncelerimiz olmuştu. Sivasspor'un bir ilgisi var.
Hocam bugün bir de yeni transfer vardı sahada.
Evet, yani Yunus, ben ilk geldiğimde de yani özellikle Yunus, Emre Akbaba, Kaleci Okan, Batuhan, yani oynayarak buraya gerçekten iyi bir şekilde dönen oyuncular var. Yunus'un ilk antrenman gününden itibaren kalitesini sahada çok net görüyoruz. Belki siz de aynı şekilde gördünüz. Bunu tabii ki bütün maçlara yayarak hem Galatasaray için çok önemli, değerli bir oyuncu kazanmış oluyoruz. Hem de Türk futbolu için önemli bir oyuncu gelmiş oluyor. Yani Yunus'un özellikle dediğim gibi önemli oyuncu, bunun yanında akademimizden yetişmesi, Galatasaray'ın altyapısından yetişmesi de bizim için çok önemli. Yani bu oyuncular Galatasaray'a örnek oluyor, akademiye örnek oluyor. Bugün yine Hamza girdi, Baran girdi. Yani çok da sahada gerçekten kalitelerini ortaya koyuyorlar. Emin iyi oynadı bugün yine akademimizden. Yani bu oyuncuları da biz kazandıkça, alttan da daha fazla ürettikçe Yunus gibi birçok yıldızı inşallah ortaya çıkartacağız.
Hocam kamp süresinin bitmesine artık 4 gün kaldı. Bu 4 gün içinde yeni bir transfer gelebilir mi? Kampa bekliyor musunuz ya da bekleyelim mi daha doğrusu?
Yani şöyle tabii görüşmelerimiz devam ediyor. Yakınlaştığımız oyuncular var. Yani buraya mı, İstanbul'a mı artık ne zaman getiririz ama yakın görüştüğümüz oyuncular var. Yani demin de söyledim, yani her bölgede kaliteli oyunculara ihtiyacımız var. Bunun için hem biz çalışıyoruz. Yani biz teknik heyette bu anlamda yani hem her gün çift antrenman, bunun yanında devamlı işte gelen oyuncuları, yani düşündüğümüz oyuncuları seyrederek de büyük bir vakit harcıyoruz ama hepsi Galatasaray için, Galatasaray'ın iyi olması için inşallah elimizdeki oyuncularla gelecek oyuncular iyi bir mozaik oluşturacak.
Hocam bir önceki maç Barış Alper Yılmaz sağ bek oynadı. Bugün Cicaldau 6 numara. Aslında bir B planı hazırlığı da hem oyuncuları farklı bölgelerde değerlendirmek için bunu anlayabilir miyiz sezon boyunca?
Evet.
İlave olarak Kerem de 8'de ve 10'da da görev aldı.
Evet, yani ikinci forvet gibi de Kerem'i düşündük.
Merkeze de çektiniz. Evet.
Yani bu oyun içerisinde birçok opsiyonlar olacak. Oyuncuların opsiyonların nerelerde oynayabileceğini hazırlık maçlarında görmek önemli oluyor. Alex'i de bu anlamda yani oyun kurucu olarak savunmanın önünde kullandık. Topun daha çok bizde kalması, özellikle iyi servis yapması, önünde de tabii ki iki tane kaliteli ayak, Emre Akbaba gibi, Sergio gibi. Yani orada topun bizde kalmasını istedik. Bu tabii ki yani Galatasaray'ın oyunlarından biri olacak. Herkesi yani ofansif anlamda, hamle anlamında birçok oyuncumuzu değerlendireceğiz.
Son sorumuz var hocam. Bugün Oliveira ilk defa 3 tane idmanla sahaya çıktı ki nasıl gördünüz, biz gayet yere sağlam basar gördük.
Evet. Yani iyi gördük. Biz de tabii geç katıldı.
Antrenmanlara 2 gün çıktı. Üçüncü gün bir test yaptık. Laktat testini yaptık burada. Atletik performans ekibimiz. Yani oynayabilecek durumda olduğunu söylediler bize. Yani diğer oyunculara yakın olduğunu fiziksel olarak söylediler. Onunla konuştuk. Bugün de onu takıma alışması için sahaya koyduk. İyi de oynadı. İyi işler yaptı. Kaliteli işler yaptı. Dediğim gibi biz dün hepsini çok yormuştuk. Yani bu kadar yorgun çıkmasalar bu oyun çok daha kaliteli, çok daha iyi olabilirdi ama bütün oyuncularım gerçekten bugün ellerinden geleni yapmaya çalıştılar.
Hocam Yunus sizden önce burada bizim basın toplantısına geldi buraya. Mikrofonlarımızı, sorularımızı sorarken dedi ki Oliveira dedi bize soyunma odasında da motivasyon olarak da çok faydalı olmaya başladı bir abi olarak.
Evet, yani önemli oyuncu, lider oyuncu. Yani gerçekten takımı önemseyen, yani sadece kendini yani değil, yani takımı önemseyen, takıma liderlik yapabilecek bir oyuncu. Yine yaşı büyük, yine lider oyuncularımız var, kaptanlarımız var. O da yeteneğiyle hem kalitesiyle hem de bundan önceki oynadığı kulüplerdeki yani kaptanlık da Porto'nun kaptanlığını yapmış bir oyuncu. O yüzden bu kaptanlığı da göstermesi gerekiyor. Bu bizim işimizi kolaylaştırıyor açıkçası. Yani içerideki kaptanlar her zaman teknik heyetin bir anlamda üzerindeki yükü alıyor. Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.